Ben geldim.
Hoş geldiniz Meltem Hanım.
Hoş bulduk. Ne haber Emine?
İyi Meltem Hanım. İyi de şey, bizim yandaki binaya hırsız girmiş.
Nasıl yani yandaki binaya hırsız girmiş?
Evet, yandaki binaya hırsız girmiş işte.
Gece mi?
Yok, güpegündüz girmiş.
Ay cesarete bak, Allah korusun ya.
Ya Meltem Hanım, ya bu hırsızlar artık böyle gece insanlar uyumuşlar, işte ne bileyim evde yokmuşlar filan bakmıyorlar. Gece gündüz demeden öyle istedikleri saatte girip çıkıyorlar eve.
İyi.
Ben geldim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Haluk, alarm taktıralım.
Ne?
Yan binaya hırsız girmiş.
E bize ne? Bunlar taktırsın.
Ya biz alarmı taktıralım ki bize de girmesin.
Ha sıra bize mi gelmiş yani? Bu adam sıraya mı koymuş soyacağı evleri?
Vallahi ben orasını bilmem. Ama güpegündüz ev soyuyorlar Haluk Bey.
Merak etmeyin, alarma gerek yok. Bizim alarmımız var.
Bizim alarmımız mı var?
Nerede? Ben hiç görmedim.
İşte burada.
Bismillahirrahmanirrahim ama niye?
Ay Haluk saçmalama Allah aşkına, ne işe yarayacak bu?
Sizin taktırdığınız alarm ne işe yarayacak? Aptal bir alet gulu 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 diye ses çıkaracak. Hırsız da ana ben kaçayım mı diyecek.
Peki bu ne işe yarayacak?
Kafaya bir tane kodum mu vallahi sıradaki gelsin.
İyi, Haluk saçma saçma konuşma Allah aşkına ya. Üf, alarmı taktıralım, hırsız gelmesin, sen de şu saçma sapan şeyi kullanma.
Olmaz. Ben kaç senedir o hırsızı bekliyorum biliyor musun? Hatta tam tersine kapıya yazalım. Bu evde alarm yoktur, sonra vazgeçer gider.
Aman.
Hele bir gelsin. Var ya. Bir daha hırsızlığa tövbe edecek. Anında gidecek, sigortalı iş bulacak. Lan geleyim mi? Gel.
Ne yapacaksın ki babacığım?
Kafaya bunu bir koyacağım, bir daha kendisinden haber anlamayacak.
Ama babacığım bu bir suç.
Baba baba baba. Adam gelecek benim evimi soyacak ama ben adamı dövdüm diye suçlu ben olacağım, öyle mi ana?
Babacığım yani hırsıza karşı yapılan müdahale ancak meşru müdafaa koşullarında olursa ceza almayabilirsin. Ya da cezada indirim alabilirsin. Aksi takdirde suçlu olursun baba.
Olur mu öyle şey canım? Benim haneme tecavüz eden adamın hakkı mı olur? Bir de gitsin bari iç göremez raporu alsın, bir de tazminat ödeyelim bari. Hakim Bey, bu adam beni çok fena dövdü. Kaç gündür yatıyorum. Bir ev bile soyamadım. Şikayetçiyim. Tazminat istiyorum. Ana!
Babacığım yani eğer hırsızın üzerinde silah yoksa, herhangi bir saldırı yoksa bu meşru müdafaya girmez. Suçlu olursun. Yani istersen bunu aklının bir köşesine yaz.
Yatak odasına götürür orada döverim. O meşru müdafaya giriyor. Ağzını yüzünü kırarım vallahi orada.
Babacığım yasada öyle bir şey yok.
O bir şehir efsanesi. İnsanlar o konuyu yanlış biliyor. Meşru müdafaa yoksa suçlu olursun. Mesela hırsız kaçarken arkasından müdahale ettin. Bu meşru müdafaa sayılmaz. Buna haddini aşma denir.
Hatta bir de polis alsın yanına. Polis de onu korusun ev sahibinden. Ulan ne kıymetliymiş bu hırsızlar.
Ya bu hırsızın hiç mi suçu yok canım?
Ha?
Var tabii ama biz sadece polise haber verebiliriz. Yani gerisini polis halleder. Müştekilerin hiçbir şey yapmasına gerek yok.
Ben onu bunu bilmem. Burası benim evim. Burada yakalarsam kafasını, gözünü, ağzını, burnunu kırarım. On yıl yatacağımı bilsem yine de yamulturum onu. Bir kafa kodum mu yığarım oraya. O yüzden siz hiç kafaya takmayın. Siz bana bırakın. Hadi yemek hazırlayın, acıktım ben.
Babacığım, yani müdahalenin de orantılı olması gerekiyor. Eğer senin elinde silah varsa, hırsızın elinde silah yoksa bu meşru müdafaya girmez. Suçlu olursun. Sen sen ol, polisi çağır. Yani boşu boşuna haklıyken haksız duruma düşme.
Siz karışmayın bana ya. Siz karışmayın. Ben ne yapacağımı biliyorum. Yeter ki o hırsız benim karşıma bir çıksın.
E, gideyim yemek hazırlayayım. Odama gitsem?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.